Arkadaşlar, Taha Duymaz'la ilgili son durumu yetkililerden dinleyelim. Evet. Arkadaşlar, Taha Duymaz'ın olduğu apartmanın arka cephesindeyiz. Bu apartman göründüğü üzere o tarafa doğru e, yönelmiş durumda. Bizim ön tarafta yani şeyin dağın olduğu bölüm bu binanın altında. Bu binanı alabilmemiz için şu kısımdan Başa doğru ilerlememiz gerekiyor. Bunu yapabilmemiz için de bizim aşağı yukarı 7-800 8 gibi bir sürece ihtiyacımız var. Burada Mehmet Başkanımızla birlikte bu arkadaşımızı oradan çıkarabilmemiz için bizim önceki şu binaları tıraşlayarak gitmemiz gerekiyor ki oradaki çalışmaları yaptırabilelim. Çünkü çok büyük tehlike var. En büyük tehlike burası. Biz canlı başla burada mücadele ediyoruz. İnşallah arkadaşımız en kısa zamanda toprak altında çıkaracağız. altında. Şu anda içeride iki canlı canlı bekliyorlarmış. Burada. Evet. İnşallah bir an önce çıkar o da. Arkadaşlar şu anda ben Taha'nın enkazının bulunduğu yerdeyim. Bir yetkililerle konuşacağız. Az önce bahsettiğimiz binanın ön tarafındayız. Burası saray apartmanı. Burası başka bir apartman, saray apartmanı. Bu apartmanın altına girmiş bir vaziyette. Ee, bu binanın yıkılması için buradan çalışma yapmamız imkansız bir vaziyette geldi. Bu bir buraya aldığımız takdirde bu bina komple bizim üstümüze gelme riski var. O yüzden şu anda burayla alakalı hiçbir çalışma yapamıyoruz. Biz 6-7 gündür burada gece gündüz çalışıyoruz. Burada 3 adet eskavatör, arkada 3 adet eskavatör, 2 tane biç. Burada 7-24 çalışılıyor. Çalışılmama gibi bir durum kesinlikle söz konusu değil. Maalesef ki bu taraftan almak zorunda olduğumuz için buraya biraz daha fazla süre gerekiyor bizim için. Burayı almamız için biraz daha süre gerekiyor. Arkadaşlar lütfen yani bir haftadır çok zor durumdayız. Yani saçma sapan haberler yapmayın artık. Burada acımızı yaşayamıyoruz lütfen. Acımızı yani bile şu anda biz burada. yaşayamıyoruz. Kesinlikle hiçbir şekilde yaşayamıyoruz. Ya, tüm Antakya, tüm Hatay biz oralam yani perişan durumdayız. Yani belki de doğanıza ihtiyacımız var ama burada saçma sapan haberlerle bizi daha daha zor duruma bırakıyoruz lütfen. Sav savcı var. Bey'e de durumu izah ettik. Yani Anladın onunla olsun. da görüştük burada. Lütfen yani lütfen. Yani arkadaşlar durum bu. Şu anda bu saray apartmanı bu bina diğer binaların hepsi şu yoğun sonuna kadar bunu buna doğru yatmış ve bina yamuk duruyor ve bu binanın yıkılma ihtimali var. Bu bina yıkıldığı an hepsi yıkılacak ve içindeki enkazlar da içinde kalacak. O yüzden şu anda tıraşlaya tıraşlaya yapmaya çalışıyor arkada. O yüzden uzun sürüyor bu kadar. Maalesef ki bu apartman çok kötü bir konumda ve çok kötü bir şekilde yıkılmış. Maalesef arkadaşlar.